Merhaba, ben Hacer ÖZTÜRK EREN. Denizli 19 Mayıs İlkokulu'nda görev yapmaktayım. Okul yalnızca dört duvarı olan yer değildir. Okul her yerdir. Biz bu inançla olabildiğince derslerimizi doğada yapmaya karar verdik. Doğa, çocukların fiziksel ve ruhsal gelişimlerini destekleyen paha biçilemez bir hazine. Doğa, çocukların gözlem yeteneklerini arttırır, sosyalleşmelerini sağlar. Doğada ders yapmaya başladığım zamandan itibaren çocuklardaki gelişmeyi inanılmaz şekilde gözlemledim. İnanın doğa her şeye iyi geliyor. Çocuklar çok daha mutlu ve her hafta başında hangi gün gideceklerini iple çekiyorlar. Çünkü doğada keşfettikleri hiçbir şeyi biz okuldaki dört duvar arasında veremiyoruz. Doğaya saygılı bireyler yetiştirmek istiyorsak bunu kitaplarla yapamayız. Doğayı deneyimleyen çocuk doğaya saygılıdır. Geri dönüşümü, sürdürülebilirlikleri öğretmek için çocuklar yine doğayı bilmelidirler. Sizler de dikkatleri daha fazla artmış, teknoloji bağımlısı olmayan, doğaya saygılı öğrenciler yetiştirmek istiyorsanız haydi doğaya!